Çok zor. Zaten eğer Allah insanı ince hesaba çekerse kimse kurtulamaz. Hiç kimse kurtulamaz. Allah o kadar nimet bahşetmiştir ona. Allah insanı ince hesaba çekerse hiç kimse kurtulamaz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bu hadisi söyleyince Hazreti Ayşe Hanım dedi ki ya Resulallah sen de mi? Allah Resulü dedi ki ben de ey Ayşe. Allah bana rahmet etmezse ben de kurtulamam. Niye? Çünkü Allah'ın nimetleri o kadar çoktur. Neye bakarsan Allah'ın nimeti. Hatta Deylemi'nin naklettiği bir hadis-i şerifte Deylemi, İmam Deylemi büyük, büyük bir muhaddis, mübarek şöyle der. Dedi ki eski devirde bir kul vardı. Yani eskiden e, Nuh Aleyhisselam'dan e, yani e, Salih Aleyhisselam'dan e, önce insanlar uzun ömür yaşar. Eskiden uzun ömürlü yaşarlardı. beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz. Allah'a hamdolsun, Allah o kadar ömür bize vermemiş. Kim sekiz yüz sene dünya kahrını çeker ya? Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Allah o kadar ömür bize vermemiş. İşte Allah bir şekil bir kul bir adaya gitti. Çocukken bir şekil bir adada durdu. Orada büyüdü o kul. Yani denizin ortasında o kul orada büyüdü. Kul Allah'a o kadar aşık, hiçbir haram işlememiştir o kul. Hiçbir haram işlememiştir. Allah o kula beş yüz sene ömür verdi. beş yüz sene ömür verdi. O kul Allah Celle Celaluhu orada bir nar ağacı da bitirdi. Bir tatlı su da çıkardı. O kul gıdalanıp gidiyordu. Allah Resulü ile anlatıyor bize. Gıdalanıp gidiyordu. beş yüz sene ömür verdi o kula. Sonra o kul devamlı secde hali. Hatta son zamanlarına yaklaşırken kul dedi ki ya Rab, dedi ne olur ben sana aşıkım ya Rab. Başım secdedeyken canımı al ya Rab. Öyle dua etti. Allah da duasını kabul etti. Başı secdedeyken canı, anıldı, canı alındı. Sonra Cebrail Aleyhisselam Allah Resulü dedi ki ey Allah'ın Resulü, vallahi biz bu kulun halini şöyle gördük mahş mahşerde. Mahşer olmuş mu? Olmamış ama bu olacak ki Cebrail Aleyhisselam Allah Resulü'ne anlatır. Dedi ki o kul Allah'ın huzuruna gelir. Kul Allah der ki kulumu rahmetimle cennetime koyun, meleklere söyler. Kulumu rahmetimle cennetime koyun. Kul biraz durur, melekler onu böyle dedi ki Allah diyor ki kulumu rahmetimle cennetime, kul dedi yok dedi. Yaptığının amelin karşılığını cennete girmek istiyorum. beş yüz sene amel etmişti ya. Güveniyordu ameline.
Melekler yine ya Rabbi biliyorsun kul diyorsun, kul diyor ki yaptığın amelin karşılığını cennete gireyim. Allah tekrar kulumu rahmetimle cennetime koyun. Kul ya Rabbi yaptığı amelin, yaptığı amellerin karşılığı cennete girmek istiyorum. Ondan sonra üçüncü sefer Allah dedi ki kulumun bana yaptığı ibadeti benim ona verdiğim nimeti ölçün. Terazi başlıyor. Başlıyor. Allah ince hesabı alacak. Ondan sonra başlayınca kulun beş yüz senelik ibadeti, kulun beş yüz senelik ibadeti sol gözün hakkı çıkmadı. Kulun beş yüz senelik ibadeti sol gözün hakkı çıkmadı. Sonra sanki kul şükürsüz kaldı. Diğer azalar hepsi şükürsüz kaldı. Kul ya Rabbi ben ne yaptım, ne ettim? Allah dedi ki kulum dedi, sana beş yüz sene ömrü veren kim? Sen ya Rabbi verdin. Sana o gözü, o, o kulağı, o eli, o ayağı, o şey falan kim verdi? Sen verdin ya Rabbi. O nar ağacı vardı orada sen yiyordun, su vardı sen içiyordun. Kim verdi? Sen ya Rabbi verdin. O gücü kuvveti kim verdi? Sen verdin ya Rabbi. Dedi kulum bütün güzellikler bendendir. Seni rahmetimle de cennetime koyuyorum. Kul dedi ki sen bilirsin ya Rabbi. Kabul ya Rabbi. Yani onun için insan Allah'a dönecek ki Allah ona rahmet etsin. Affetsin onu. İnnel hasenati yuzhibne seyyiat diyor Allah. İyilikler kötülükleri götürür. Vallahi Allah kulunu cehenneme koymamak için çok çok bahane arıyor. Çok çok. Allah'a hamdolsun. Allah bize iman nasip etmiştir. Elhamdülillah. Büyük bir şereftir bu. Elhamdülillah. Ya Allah bizi Amerika'da bir Hristiyan çocuğu olarak dünyaya getirseydi, ya Allah muhafaza İsrail'de bir Yahudi çocuğu olarak dünyaya getirseydi, ebedi cehenneme duçar olacaktı. Ama Allah'a hamdolsun. Allah en güzel bir beldede, ondan sonra Müslüman anadan babadan İslam'ı bilmiş bir şekilde dünyaya geldik. Allah'ı biliyoruz, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı biliyoruz, Ehlullah'ı elhamdülillah biliyoruz. İşte kıymet bilirsek faydalanırız. Kıymet bilmezsek faydalanamayız. Yani insan imanın kıymetini bilirse faydalanır. Yani her şey öyle. Bir şeyin kıymetini bilirsen onu böyle ondan faydalanırsın. Mesela diyelim bir çay düşünün. Bir çayı içene kadar kaç merhaleden geçiriyoruz değil mi? Ne yapıyoruz? Suyu ısıtıyoruz. Sonra su ısıttıktan sonra dem atıyoruz. Dem attıktan sonra şeker atıyoruz. Şeker attıktan sonra içiyoruz. Sonra tatlanıyor. Vallahi iman da böyledir. İmanın için çalışırsan iman tatlanacak. Çalışmazsan tatlanamaz. Lezzet alamazsın.
Bunun için İslam, iman, Kur'an bütün her şeyden ön, önde olması lazım. Her şeyin önünde olması lazım. Her şeyin önünde olması lazım ki insan orada fayda görsün. Allah Celle Celaluhu o faydayı bize nasip-i müyesser etsin. Ve kalu, onlar diyorlar ki, kim? O aleyhlerine ayakları, elleri, şunları bunları şahitlik ediyorlar. Ve kalu li culudihim. Onlar derilerine diyorlardı ki, dediler ki lima şehittum aleyna. Niçin aleyhimize şahitlik ettin ey vücudum? İnsan diyecek kendine. Ey vücudum, ey derim, ey gözüm, ey ayağım, niçin aleyhime şahitlik ediyorsun sen burada? Kalu, onlar derler ki yani o deri, el, göz, ayak. Entakanallahu lezî entaka kulle şeyin. Her şeyi konuşturan Allah bizi konuşturdu. Her şeyi konuşturan Allah bizi konuşturdu. Onun için Müslüman, madem ki bu deriler, bu eller, bu ayaklar konuşacak, o zaman bunları Allah için, Allah yolunda götürüp getirelim ki aleyhimize güzel şahitlik etsinler. Güzel şahitlik etsinler. Yani biz zannetmeyelim, yani ne yaptık yanımızda kar kaldı, ömrü boşa geçirdik hesap yoktur, mal vardır hesap yoktur, ondan sonra e, nereye harcadık hesap yoktur. Bunların hepsinin hesabı vardır. Mesela Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ne diyor hadis-i şerifte? Tirmizi'nin naklettiği bir hadis. La tezulu kademu ibn Adem yevmel kıyameti. Kıyamet gününde Adem oğlunun ayağı kayıp gitmez. Nerede? Min indi rabbihi. Rabbinin yanında, yani Adem oğlu Allah'ın huzurundan ayrılıp gitmez. Hatta yus'ele an hamsin. Beş şeyden sorulmadığı müddetçe Adem oğlunun beş şey sorulmadan, her insan beş şeyden sorulmadan vallahi Allah'ın huzurunda ayrılıp gidemez. Yani bu beş şeyin hesabını Allah'a vereceğiz. Beş şey. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte beş şey öyle diyor. An hamsin, beş şey. Birincisi ve an umrihi fîmâ efnâhu. Derler ki adama ve an umrihi fîmâ efnâhu. Ömrün nereye gitti? Hesap ver ömür. Ömrün nerede tükettin sen? Yani zannetmeyelim Allah bize bu nefesi vermiş, bu ömrü vermiş, hesabı yoktur. Vallahi hesabı vardır, çoktur hesabı. Ve an umrihi fîmâ efnâhu. Ömrün nereye gitti hesap ver. Eğer ki kul böyle namazlı, niyazlı, Allah ve Resul muhabbetiyle böyle güzel bir şekilde gidiyorsa göğsünü gere gere Ya Rab biliyorsun Ya Rab, Allah ve Resul'ün yolunda geçti Ya Rabbi der.
Bunun için bu ömrün hesabı vardır. وَعَنْ عُمْرِهِ ف۪ي مَا أَفْنَاهُ. Ömrün nereye gitti hesap ver. Ömür. İkincisi وَعَنْ شَبَابِهِ ف۪ي مَا أَبْلَاهُ. Genellikle özellikle gençlik, şebap. Gençler. Gençliğin nereye gitti hesap ver. Gençliğe has. Gençliğin nereye gitti hesap ver. Onun için Allah Celle Celaluhu gençlerin ibadetini çok çok seviyor. Üçüncüsü وَمِنْ اَيْنَ وَمَالِهِ مِنْ اَيْنَ اكْتَسَبَهُ. Maldan soruyorlar. Malını nerede kazandın? Hesap ver. Eyvah eyvah eyvah, haram olsa, faiz olsa bu adam nasıl hesap verecektir ya? Ne diyecektir bu? وَعَنْ مَالِهِ مِنْ اَيْنَ اكْتَسَبَهُ. Malını nasıl kazandın sen? Hesap ver bakalım. Eğer mal helal yolunda geliyorsa, Allah ve Resulünün çizdiği çizgide geliyorsa ne ala, elhamdülillah. Ama vallahi mal haramla toplanıyorsa hesabı veremez bu adam. Değil mi? Ne kadar acı bir şey. Adam haram topla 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 topla, lan torun yiyecek, torun, torunun torun, seni unutacaklar. Kimse seni hatırlayamaz. Yazıktır. Haram toplama. Kul hakkına tenezzül etme. Ve mâlihi min eyne iktesebehu. Malını nasıl kazandın hesap var. Mesela misal yani bugün adam gitti krediyle, tamam mı? Krediyle, faizle, Allah muhafaza etsin, faizle ha böyle kazanıyor. E bunun hesabı yok mu? Sana Allah söylemeyecek mi sen bu malı nasıl kazandın sen? Nerede kazandın? Bunun için Allah için bu faizden kesinlikle ve kesinlikle hem kendimizi hem ehlimizi uzak tutalım Allah için. Hem kendimizi hem ehlimizi faizden, banka, finans kurumları değil. Finans kurumları değil, bu parayı da direktmen alıp parayı verip sana senden para alan bankalar. Faizden. Mesela Allah Celle Celaluhu misal faiz hakkında Kur'an-ı Kerim'de Allah bize ne, ne diyor? Nasıl diyor? Faiz nasıldır? Faiz Allah şöyle anlatıyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey, yani gittin kredi çektin, parayı çektin, sonra üstüne para koydular, para vereceğim. İşte Allah diyor ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Ah ya Rabbi kıymetini bilmedik ya Rab. Ya Rabbi sana güzel kul olamadık ya Rab. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler.
İttekullah, benden korkun, benden sakının. وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا. Faizciliği bırakın, faizcilik yapmayın. İn kuntum müminin, eğer mümin iseniz, yine şartiye. Eğer bana ve Resulüme iman ettiyseniz faizcilik yapmayın. Faize bulaşmayın. İn kuntum müminin, eğer mümin iseniz. Devamında fe in lem tef'alu, fe in yine in şartiye, fe in şayet lem tef'alu yapmazsanız, yani faizciliği bırakmazsanız, faize devam ederseniz Allah diyor فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. İnsanlara bildirin siz Allah ve Resul'le harp ediyorsunuz, harp. فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. İnsanlara bildirin siz Allah ve Resul'le harp ediyorsunuz. Veyahut da, veyahut da bilin ki Allah ve Resul size harp ilan etmiştir. Eğer faize devam ederseniz, eğer faize devam ederseniz bilin ki Allah ve Resul size harp ilan etmiştir. Onun için Müslümanın iki yakası bir araya gelmiyor. Onun için Müslümanlar hep böyle dünyada eziliyor. Niye? Vallahi Allah ve Resul'e dönmediğimiz için, Allah'la harbı bırakmadığımız için böyle oluyor. Müslümanlar Allah'la harbı bırakmadığı için öyle oluyor. İki yakası bir araya gelmiyor. Allah ve Resul'e halal haramlara dönmediği için adı Müslüman, yaşatı aynı kafir gibi. Olmuyor. Müslümanlık iman bunu kabul etmiyor işte. Diyor ki adam gibi adam olacaksın. Hainlik etmeyeceksin. Ya eyyühellezine amenu ve iman edenler la tehunullaha ve rasule. Allah ve Resulüne hainlik etmeyin ey iman edenler. Fetekûnu fetekûnu emana fetekûnu emanatikum ve entum ta'lemun. O zaman bile bile emanetinize hainlik etmiş oluyorsunuz diyor Allah. Allah ve Resul'e hainlik etmeyin ey iman edenler. Onun için bize düşen nedir? Bize düşen helal, helal kazanç. Zaten e, eğer ki biz Allah'a güzel kul olamıyorsak, güzel namaz kılamıyorsak vallahi haramdan dolayıdır. Vallahi haramdan dolayıdır. Eğer duamız kabul olmuyorsa vallahi haramdan dolayıdır. Adamın biri geldi, elini açtı böyle, yolcu e, yolcuydu adam. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onu gördü. Ondan sonra adam geldi böyle üstü böyle toz toprak içinde elini açmış, Ya Rab, Ya Rab diye dua ediyordu. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam baktı adama, dedi ki yedi haram, Giydiği haram, içtiği haram, bakması haram, yürümesi haram, konuşması haram. Allah böyle bir insanın duasını, ibadetini nasıl kabul etsin? Allah kabul etmez. Onun için namazdan şu an biz zevk alamıyoruz. Huşu alamıyoruz. Niye? Vallahi vücudumuz haram. Böyle bir insanın vücudu haramla, kul hakkıyla, haramla, faizle doluysa o adam namazdan huşu alamaz. Allah'a güzel bir secde edemez. Allah'a güzel bir secde edemez. Sahabe efendilerimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, anamız babamız ona feda olsun, secdeye gittikte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kalkmıyordu, secde lezzetli. Niye? Çünkü Allah'a en yakın an. Mesela Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ne diyor hadiste? Akrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacid. Kulun Rabbine en yakın anı secde anıdır diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Peki insan sevdiğine yaklaşık olduğu zaman nasıl bir lezzet alır değil mi? Normal bir insan, şöyle düşünelim, bir insan bir insanı sevdiği zaman da onun yanında durduğu zaman ne kadar yaklaşık o kadar lezzet alır. Ayrılmak istemez. Ama işte insanın Allah'a en yakın anı akrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacid. Kulun Rabbine en yakın anı secde anıdır diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Öyleyse o zaman niye secdeden lezzet almıyoruz? Çünkü e, vücudumuz tam tam temiz değildir. Yani almıyorsa temiz değildir. Almıyorsa, o namazın huşusunu almıyorsa vücudunda biraz sıkıntılar vardır. Onun için Allah için biz de helal lokmaya çok çok dikkat edelim. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi: وَمَالِهِ مِنْ اَيْنَ اكْتَسَبَهُ. Maldan sorarlar, malını nasıl kazanıyordun? Gel bakalım. Nasıl kazanıyordun? Gel bakalım. İnsanları aldata aldata mı kazan? Zannediyor ki insanları aldatmış. Vallahi kendini aldatıyor. Kendini aldatıyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Medine'nin çarşısına indi. Medine'nin çarşısına indi. Ondan sonra eskiden buğday ne yapıyorlardı? Kiloyla satıyorlardı, kilo. Ondan sonra elini koydu. Baktı bir teneke buğday var orada. Elini koydu böyle tenekenin içine. Altı ıslak çıktı. Islak çıkınca dedi ki bu ne dedi? Gence sordu. Bu ne dedi? Ya Resulallah dedi, az önce yağmur yağdı. Sonra güneş çıktı. Güneş üstü kuru etti. Altı ıslak kaldı. Muhammed Aleyhisselam dedi, dedi o zaman altını üstüne çıkart dedi ve bu hadisi okudu. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir dedi Muhammed Aleyhisselam. Mümini aldatan, mümin kardeşini aldatan Allah Resulü diyor ki bizden değildir.
Onun için Allah Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin. Bir ömürden soruyorlar, ömrün nerede gitti hesap ver. İki gençliği soruyorlar, gençler Allah için gençler namazlarınızı ihmal etmeyin. Şeytana uymayın. Şeytan pistir, şeytan düşmandır. Gençler şeytana uymayın Allah için. Beş vakit namazı ihmal etmeyin. İnne şeytane lekum aduvvun. Allah öyle diyor. İnne şeytane lekum aduvvun. Şeytan sizin düşmanınızdır. Fettehiduhu aduvva. Siz de onu düşman bilin. Dediklerini yapmayın. Şeytanın dediğini yapmayın. Onun için en büyük düşmanım içimdeki olan şeytandır. Onunla ilk önce mücadele etmem lazım. Namaz vakti girdi, öğlen vakti girdi, iştesin, çalışıyorsun. O hep diyor sonra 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 kıl. Sen fırsat vermeyeceğim, hayır, fırsat vermeyeceksin. Hayır, vakti girdi kılacağım diyeceksin inşallah. Onun için e, gençler, gençlikten soruyorlar. Ve malihi min eyne iktesebehu. Malını nasıl kazandın sen, gel hesap ver. Ondan soruyorlar. Ve fîmâ enfakahu. Nasıl infak ettin? Nereye infak ettin? Nasıl harcadın? Nereye? Nasıl kazandın? Nasıl harcadın? Gel hesap ver. Eğer Allah yolundaysa ne ala. Ve mâzâ amile fîmâ alime. Bildiğinle amel ettin mi etmedin mi? Gel hesap ver. Bildiğinle amel ettin mi etmedin mi? Mesela bildin ki namaz o kadar önemlidir. Beş vakit namaz Allah'ın imandan sonra en büyük şeydir, en büyük ameldir. Bildin, amel ettin mi etmedin mi? Onun için buna çok dikkat etmemiz lazım. Allah Celle Celaluhu amel etmeyi nasip etsin. Allah infak etmeyi nasip etsin. Hani Allah infakla alakalı ne diyordu? مَثَلُ الَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ. Allah yolunda malını infak edenlerin misali kemetheli habbetin, bir habbe gibidir. Bir tane var ya hani buğday, arpa, artık her neyse yere atıyorsun kemetheli habbetin. Ne yapıyor o habbe? Enbetet seb'a senabil. O habbe yedi tane sümbül verir. Fi kulli sümbületin mi'etu habbetin. Her bir sümbülde yüz tane tane vardır. Ne oldu? Bire yedi yüz Allah diyor ben kabul ederim. Bire yedi yüz. Vallahu yudaifu limen yeşâ. Allah dilediğine daha kat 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 verir. Vallahu vasi'un alim. Allah'ın bilgisi her şeyi kuşatmıştır.